Bir futbol takımının antrenman programı aşağıdaki tablo ile gösterilmiştir. Takım antrenörü akşam antrenmanını istediği bir saatte bitirecektir. Bu antrenman programındaki etkinliklerin sürelerine göre dağılımı sırasıyla daire grafiğinde gösterilmiştir. Verilenlere göre antrenör akşam antrenmanını saat kaçta bitirmiştir? Şimdi verilen daire grafiğinde bir ile beşin toplamı doksan derecelik daire dilimiyle gösterilmiş. Geriye kalan iki, üç ve dördün toplamı ise iki yüz yetmiş derece ile gösterilmiş. Peki yapılan et, etkinliklerin sürelerine bakarsak birinci etkinlik dokuzdan on bire kadar iki saat sürmüş. İkinci etkinlik on birden on üçe iki saat sürmüş. Üçüncü etkinlik on üçten on dörde bir saat. Dördüncü etkinlik on dörtten on sekize dört saat sürmüş. O halde iki, üç, dörtte yani ikinci etkinlikte iki saat, üçüncü etkinlikte bir ve dördüncü etkinlikte dört saat sürdüğüne göre iki, bir daha üç, dört daha yedi saat sürmüş. yedi saatlik etkinlik iki yüz yetmiş derece ile gösterildiğine göre doksan derecelik etkinlik yani geriye kalan bir ile beşin toplamı kaç saat sürmeli? Bu bunun üçte biri olduğuna göre yediyi üçe bölersek yedi bölü üç saat sürecektir. yedi bölü üç saat de nedir? iki tam bir bölü üç yani iki saat bir de bir bölü üç saat, bir bölü üç saatte yirmi dakikadır. iki saat yirmi dakika birinci ve beşinci etkinliğin toplamı. E birinci etkinliğin süresini biliyoruz. iki saatti. E beşinci etkinliğe de o zaman ne kadar süre kalıyor? yirmi dakika süre kalıyor. E altıda başlayan etkinlik o zaman ne zaman bitmiştir? altıyı yirmi geçe on sekiz yirmide cevabımız A şıkkı.